Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirmiş olduğunuz konu neyse onunla alakalı şöyle bir niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize bugünkü açılımımız. Tabii ki de hep beraber dinleyelim diyorum. Ve de şöyle bir durum var. Hepimizin sınandığı konular başka. Siz uyanları alınız. Ee, uymayanları da evrene gönderiniz diyorum. Neticede herkes kendi sınavından arkadaşlar sınanıyor. Şimdi neyse halimiz o çıksın falımız dedikten sonra ben şöyle gördüklerimi de sizlere de göstererek dilimin de döndüğünce yorumluyor olacağım. Bakalım neler söyler. Şimdi ay ne güzel bir çatı altında iki kişi konuşuyorsunuz da çatı yalnız birisinin ayağından tuttuğu bir mesele yüzünden üstünüzü örtmüş. Yani bu nasıl bir ifade? Şöyle ki hatta üçüncü kişi de kenardan izliyor. Şöyle bir senaryolaştıracağım gördüğüm görseli. Karı koca berabersiniz. Ee, üstünüzde bir ev var ama o ev e, konusu birisinin, işte kayınvalidenin, kayınpederin, örnek veriyorum şu an arkadaşlar. Birisinin ayağından tuttuğu bir kişi yüzünden, kayınpederini tuttuğu için e, çatı konusu gündeminiz olmuş. Diğer kardeş de karşı tarafta, yani sizin yanınızda ama e, konu kardeşler arasında değil de kayınvalide yüzünden kayınpederin yaptığı, kayınpeder yüzünden kayınvalidenin yaptığı bir şey. Biri yüzünden. Baktığım zaman yani çatı altındasınız. İş yeriyle ilgili olduğunu varsayalım. Şimdi şöyle hikayeleştireceğim. İşte müdürle amir karşılıklısınız. Aslında huzurunuz, keyfiniz yerinde, bir çatı altındasınız. Aranızda bir problem var ama e bunu e, patron istediği için işte müdürünüz yapıyor. E sizden yana da bir şef var ama neticede iş patronda bitiyor. Yani böyle bir ifade edebileceğim bir görsel var. Bunu evlatlar arasında mı yaşarsınız? Okuldaki öğretmen ve eğitmenlerle alakalı mıdır? Yoksa işte iş yerindeki patron ve ilişkiler midir? Evlilik ilişkisidir, hani ilişkisi midir? Yoksa işte miras mıdır? Neyse yani burada. Ha bunu sağlıkla ilgili nasıl değerlendiririz derseniz de arkadaşlar, sizi birisi bir yere yönlendirmiş anladığım kadarıyla. Yanı başınıza destekleyeniniz var, iki kişisiniz, ortak karar vermişsiniz. Ama destekleyen kişi yüzünden E, başlatmış olduğunuz bir süreci başka bir yere de götüremiyorsunuz. E, sizin de gibi düşünen birisi daha var ama çok kenarda kaldığı için şu an önce ben burayı bir halletmeliyim dediğiniz bir iç dünyanız var ve kafanızda tamamen bu durumu tasarlıyorsunuz arkadaşlar. Ve şey vardır ya, ay onun adını unuttum. Ay bir şey onun adı. Ee, bir yükseklikten teleferik değil de tutuyorsun, kendini bağlıyorsun. Bir ipten geçiyorsun bir dağdan diğer dağın şeyine. Ee, bir şey tutmuşsunuz, bir ip. Kendinizi de ciddi anlamda koruma altına aldığınız bir konuda. Bir e, yerden e, farklı bir yere geçişiniz var burada. Ama bu geçiş işte o şeydeki gibi. Hani e, biraz cesaret istiyor. Bir şey sporu diyorlar onlara ama heyecanla ilgili de adrenalin sağlayan bir şeydi, onun adını hatırlayamadım vallahi. Spor mudur yoksa adrenalin sağlayan bir oyun mudur? Bir dağdan bir dağa, bir ipten ipe bağlı mekanizmada kayıp gidiyorsunuz işte. O aşağısı uçurum. Sağ sol ya çarparsam ya düşersem. Hani düşerseniz büyük tehlike. Ama altta böyle resmen siz düşmeyin diye de elini açmış bir insan var. Çiçek de getiriyor birileri size. Siz bu değiştirdiğiniz konu, yani geçmek istediğiniz, es geçmek istediğiniz, yer değiştirmek istediğiniz konuyla alakalı arkadaşlar birinin büyük desteğini alırsınız. Zaten şurada kafa kafaya vereceksiniz. Bir S harfi var, bir B harfi var. Bas yazıyor. B A S. Sab. Bilemedim. Yani bu, bu isimlerdeki işte firma sahipleri midir? İşte patron mudur? Hani sizin hayatınızda sizde mi var? Bilemedim. Zaten şurada tatravalide yamuk duruyor bir insan. Yani her şekilde dengeyi sağlayamamış. Karşınıza çıkacak. Ve siz zaten o kadar, bakın şurada anahtarınız duruyor. Şurada boş konuşmalar var. Siz şu döngüyü içinizde öyle doğru tasarlamışsınız ki bir yerden bir yere uçacakmışsınız gibi çıktığınız noktada rahatlıyorsunuz. Aslında doğru hamle. Yani o cesareti al ve o hamleyi yap. Şimdi kızgın kem göz var burada. Tamam, birileri izler. Aman o da meşhur zaten. Hiç de valla. Ben önceden var ya ilk bakmaya başladığım zamanlarda ne kızıyordum ne kızıyordum. Bu insanlar ne istiyorlar? Niye insanların aşına bakıyorlar? Aşkına bakıyorlar? Evine yuvasına niye kem göz kem göz bakarlar falan diyordum. İyi de ben sabah akşam fal bakmaya başladım. Hani burada sizin desteğiniz etkili oldu elbette ki. Ondan sonra baktım bu görenler gene var. Bakıyorum artık her falda varsa. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu bazen tabii ki de ben kendi falıma bakamıyorum. Yakınlarım da bakamıyorum bu arada. Ama böyle hani bazen şaka olsun diye yakınlarıma çevirdiğimde, çünkü başka türlü bakamıyorum. Şaka yollu bakarsam bakabilebiliyorum. Şöyle şu gözleri bir görüyorum. Ya demek ki Kişilerin gözleri var çünkü sizin sahip olduğunuz bir şeye sahip değiller. Yani o kızardım kızardım da kızardım da kızardım yani çok kızardım. Ay derdim ya falan. E demek ki bakıyor özeniyorlar. Hep özensinler. Parana özeniyorlar, giyim tarzına özeniyorlar, yemek pişirmene özeniyorlar, hamarat olmana özeniyorlar, çok çalışmana özeniyorlar, maaşına özeniyorlar, arabana özeniyorlar, evliliğine, çoluk çocuğuna. Demek ki insanlar konuşuyor. Çünkü sen onların gözünde starsın. Öyle diyelim. Vallahi böyle bakalım arkadaşlar. En temizi. Başka türlü ne yapmak istiyorlar ki bu insanlar ya falan diye kızıyordum yani. Sizin de konuşmalarınız bu tatta, ben size söyleyeyim. Şurada çok güzel bir bağınızın olduğunu, köklü bir kişiyle beraberliğinizin, geçmişe takılan tarafın yıkılıyor olduğunu, geleceğe bakan sizin dimdik durduğunu, dolayısıyla konuların artık geleceğe doğru ilerlediğini, önümüzdeki Mart sonu, Nisan ve Mayıs ayları içerisinde geçmişten eser kalmadığı, adeta böyle birbiri ardına temiz haberler. Bak burada iki kademeli bir zincirleme, e, miras konusu, imza konusu, işte ne diyelim ona, aldı verdi konusu, haksızlık konusu bir şey var burada çünkü. Ve bu haksızlıkla alakalı ya da mirasla alakalı hakkını alırsın çok net bir şekilde, hiç de yorulmazsın geçmişteki kadar. Artık sonuca gelmişsindir mesela, karar çıkmıştır. Yani artık için rahatlamıştır falan diyebileceğim bir döngü var burada arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Şimdi özellikle ve özellikle bak yine B harfi görüyorum. B, A, S. Allah Allah. Bu üçü var ya, gayet net bir şekilde temizlermişler. Yani sizin özellikle Mayıs sonu Haziran ayına üç kişinin bir yere gitmesi, bir yol çizmesi, bir yere karar vermesi, rahatlamak, huzur, hemfikirlilik, daha aynı yere bakmak. Yani e, aranızdaki konular her neyse ve bu kişi her kimse ya da hayatınızda işte belki de geçtiğiniz yeni bir iş yerindesiniz ama orada da üç kişinin çok daha huzurlu. Yani kararın doğru, hamlen doğru, doğru yerdesin, doğru adım atmışsın, daha huzurlu ve mutlu olduğun bir alandasın diye de biliriz buraya, bilginiz olsun. O yüzden e, hani neyse dileğiniz maşallah giderek de rahatlayacaksınız artık demiş. Yani giderek huzurlu olmak gibi, doğru kararı yaşamak gibi. E bunun size vermiş olduğu elbette ki bir mutluluk hali hakim demiş. Şurada beli bükülmüş bir insan var. Bak üç kişi çıktı yine, üç kişi kutlama yapıyor. Beli bükülen de seni boşu boşuna oyalamışım. Ben yaptım ettim de bir şey yaramadı, fayda etmedi. Üstelik kötü oldum.
Sen yine ben seni zorlamama rağmen alman gereken kararı da aldın, doğru yolu da buldun. Ben yazık bana yani. Bir bel büküklüğü var orada. Üç kişinin kutlaması çıktı kart olarak bile. Daha ne olsun arkadaşlar. Kimdir üç kişi? Evli mutlu çocukludur inşallah da. Üç kardeşse de af, af var yani. Anne baba çocuksa da bir şekilde af var. Müdür, amir, patron, şef neyse yani. <laughs> Burada anlaşma var, uzlaşma var. Şimdi bu sizin ezelden de getirdiğiniz, geçmişten beri getirdiğiniz bir konu olduğunu çıkmış. Yani diyor ki sen zaten son bir yıldır bana terfi verecekler, bana terfi, ben müdür olacağım, ben müdür olacağım deyip deyip aynı şeyleri söylüyorlar. Ah ya Rabbi. Hadi olsam da bitse. Vallahi de oluyorsun, billahi de demiş <laughs> yani resmen. Yine bir S harfiyle bir diyaloğunuz var ama. E, birisi ben şöyle en büyüğünüzün siz, sizden ortanca, ortancadan sonraki küçüğünüz de küçücük kaldığı bir konuymuş gibi çıkmış. O yüzden en büyüğün, bak o birisi senin ayaklarını nasıl kapanıyor? En büyük de şurada zaten sizsiniz. Şimdi falın genel anlamdaki enerjisi şu. İş kapın açık ve tertemiz. Aşk kapın zaten bak şurada iki kişi gidiyorsun artık, yolunu açmışsın. Tepende de bak önce bir konuşma, ikinci konuşma, hatta üçüncü konuşma desem bile. Kademeli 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 bir konuyu aşıp önünü açarak gittiğin bir nokta. Küçük başlangıçlarla başlayıp belki de evliliğe gideceğini bildiğin güzel bir ilişki. Ee, burada sen şu büyük olansın, ayağına kapanmış, bak ayağında artık. Yani bu dedik ya az önce de bahsettik ya. Ya birisi var ama vay ben sana neler yaptım, sen bana rağmen gittin, kazandın, hallettin, çözdün. Üç kişisiniz ama toparladınız. Ben kötü bir insanım, kötü olduğumda mimlendim artık. Yani benden bir e, şey müdürünüz mesela. <laughs> Adamın artık kötü niyetli yaptığını biliyorsunuz. Üç çalışansınız ama kazanmışsınız. Patron artık ikna olmuş. Ve o işi onu işten çıkarmış. O müdür amir her kimse arkadaşlar biliniz ki aslında büyük oranda şey hali var. Ne diyelim ona? Ee, senin kazandığın, onun dışlandığı, işte senin bir şekilde ikna ettiğin, ortaya döktüğün, her türlü olumlu yani nasıl yorumlarsan yorumla. Dileğinle alakalı kazanansın, dileğinle ilgili engel kişi kimse ortaya çıkan, dökülen ve de dışlanan ve de işte ve de ve de ve de ve de ve de yani çok burada ve de var. O yüzden de çok net söyleyeyim size, sizin hayatınızda büyük oranda bir şey hali var. Hmm, rahatlama. Gözünüz aydın yani. Dileğinizi tam net dilemediyseniz şu an şu dakika derhal daha da güzellikleriyle ilgili niyetlenin diyorum. Çünkü aile içerisinde de basamak basamak gitmiş konulardaki insanların birbirleriyle uyum içerisinde kalması, sakinleşmesi ve anlaşması çıkmış. Neresinden bakarsan bak misler gibi diyebiliriz. İş konusunda pintilik yaptığını düşündüğün insanlarla olan anlaşmalarının sonucunda özellikle rahata erdiğinin göstergesi olan bir açılımdır bu. Pintilik varmış, hakkın yenmiş ama artık almışsın gibi düşüneceğiz.
Hanenin ortasında onca insanın konuşarak, sakinleşerek ilerlediği bir nokta var dedik. Ve bir büyücü kartı zaten koruma kartıdır biliyor musunuz? Tarot'un koruyucu kartlarındandır. Hakkında hayırlısı olan olur. Sen ne kadar dilersen dile, ne kadar gönlünden geçirirsen geçir, olmuyor diye üzülme. Dengeleri sağladığın takdirde, dengeleri sağladığın takdirde özellikle <coughs> duaların ettiği noktayla ilgili tertemiz pürüpak desek olur gerçekten. Yolun açık. Hakkında hayırlısı olduğu için olmamış ve hayırlı zamanda hayırlı şeyler olmuş. Evliliğinle ilgili kademe kademe ikili ikili dedik. Bak ikili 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 dedik. İkili e, ilişkilerde özellikle iki taraf arasında kaldığınız zamanlarınız olmuş olabilir ama bir iki üç konuşma sonrasında gelecek vadeden bir ikili ilişki yaşıyorsunuz dedik. İki taraf arasında maddi manevi uğraş da olabilir. Hani aile ve evlilik de olabilir. İki çocuk falan filan diye bu ikili her neyse iki ilişki de, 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 diyebilirler bekarlar. Ama sonuçta iki kişi arasında kaldıysam bile birisiyle üç konuşmada her bir konuşma kademe kademe rahatlamış, huzurlu, uyuşur, sever, sevginin artması, uyumluluk göründüğünü gördüğümüz için diyoruz ki sen zaten iki kişi arasında kaldıysan bile birinin duygularının yoğunlaşmasıyla artık eleyeceksin ve önüne bakacaksın ki çok doğru bir yere doğru ilerlemişsin diyebiliriz oraya da. Ee, bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sabahları ve akşamları iki ayrı bakımla karşınızdayım arkadaşlar. Hep söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. İlahi adalete teslim edin. Sizin yaralarınız elbette ki vardır ama Rabbim yaşatan kimse asla yanına da kar bırakmaz. Yapanın yanına kar kalmaz. O yüzden arkadaşlar siz teslim edin ilahi adalete, er geç tecelli edecek zaten. O yüzden diyorum ki ben bugün sınandığın nokta neyse beddua ile kendini negatif besleme. Umudunu da yarınlardan yitirme. Vah bana da çıkmadı, vah bana da olmadı, ben de işte kötü şeyler yaşadım da bak kapılarım açılmadı. Değil, bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Hangisinin şer, hangisinin hayır olduğunu Rabbim bilir. Sana da bunu yarın gösterir. O yüzden umutsuz kalmak doğru değil. Geçmişteki sıkıntı ve sorunlarının aşabilecek güce sahiptin. Bugün de o güce sahipsin. Belki yorgunsun ama ayaklanma zamanı. Rabbim sağlıkla sınamasın yeter ki. Çünkü arkadaşlar sağlıklı sınanınca anlamsız kalıyor. Her bir dert inanın. O yüzden sağlığımız el versin. Bugünkü sıkıntılar her neyse hepsinin üstesinden geleceğiz inşallah diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın diyorum.